Hepinize tekrar merhaba. Bugün size 6 ayda nasıl 24 kilo verdim onu anlatacağım. Slide'da bir sıkıntı olduğu için slide haline gelmiyor sunumum. O yüzden buradan devam edeceğim. Öncelikle başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle zor, yani kolay bir şey değil kilo vermek. Eğer hadi benim gibi bir bünyeye sahip metabolizması yavaş bir insansanız ilk başta cidden zorlanacaksınız. Çünkü şöyle, ben hayatım boyunca, yani şu an 20 yaşındayım. 19 yaşına kadar diyelim. Yani her zaman ama her zaman yemek olarak hep böyle hamburger, pizza hep favorim oldu. Hiç bakmadan yedim. Hiçbir sporla bundan önce daha önce uğraşmadım. Onu belirtmek istiyorum. Sadece yiyordum. Ne varsa yemek ye. O ye, bunu ye, şunu ye. Her şeyi yiyordum. Bir de şöyle bir şey var bende. Diyet yapmaya arada çalışıyordum ama atıyorum mesela ben gittim bir tane çikolata, cips bir şey yedim. Bir anda hemen kilo alıyorum. Bilmiyorum hiç. Ya çok şey, metabolizmam çok yavaş. O yüzden benim için bir tık daha kilo vermek tabii zor oldu. O zaman hadi başlayalım. Kaçınmanız gerekenler. Şimdi öncelikle en önemlisi, kilo vermeye karar verdiniz diyelim. Dediniz ki işte atıyorum bugün günlerden ne, 2 Nisan. Ben 2 Nisan'dan sonra kilo vereceğim. Tamam. İlk başta kendinize bir kaçınmanız gereken yiyeceklerin listesini olur. Ya listesi o kadar uzun bir şeye gerek yok. Yani ben size kısaca anlatayım. Şeker. Birinci olarak eğer kilo vermek siz istiyorsanız, üzerinizde çok fazla yağınız varsa lütfen şekerden kaçının. Şeker size çok fazla kilo aldırır. Çay içiyorsanız şekerli, çayınıza şeker atmayın. Çikolata, cips, bisküvit, hem fazla yağlı yemekler hem de şeker çok önemli tüketmememiz. Fazla yağlı yemek dediğim, mesela diyet yapıyorsunuz ama karnım da acıktı, neyse et var sonuçta deyip böyle gittiniz 2 İskender aldınız böyle yağlı. Abi onunla nasıl kilo vereceksin? Yani bu arada ekmek yemekten de mümkün oldukça kaçının. Sabah kahvaltısında bir dilim hani belki yiyebilirsiniz ama yememeniz daha önemli kilo verme aşamasında. Şeker dediğim gibi kullanıyorsanız, hayatınızın içindeyse kahve falan alırken filtre kahve tercih edin. Çay içerken şekersiz için. Diğer yemeklerden de şekerden kaçının. Fazla yağlı yemeklerle İskender'dir, beytidir falan filan, döner. Çok böyle şeylere girmeyin. Ha, döner yine yiyebilirsiniz. Pilav üstü döner alabilirsiniz. Ama Yanında tabii hani bu yiyecekleri yiyip evde oturmanız bir işe yaramaz. Yanında da egzersiz ve spor yapmanızı cidden çok tavsiye eder ve öneririm. Üşengeçlik, işte bu benim için koyduğum bir madde. Ben her zaman hayatım boyunca dedim ki işte şurada kilo vereceğim, burada kilo vereceğim, şurada kilo vereceğim, şu zaman geçsin. Öyle olmuyor arkadaşlar. Öncelikle söyleyeyim. Hani ertelemeniz hiçbir faydası yok size. Ne zaman istiyorsanız kilo vermek, o zaman başlayacaksınız çalışmaya. Ne zaman istiyorum ben kilo vermek? Şimdi. Hemen erteleyin, hemen başlayın. Hemen yemeklerinize bakın. Neyiniz var, ne yiyebilirsiniz? Kendi şartlarınız altında neler yapabilirsiniz yemek olarak? Spor olarak kendi şartlarınız içinde. Hani ben size demiyorum gidin hemen bir tane spor salonu yazılın. Yemek olarak işte sabah öğününüzü salata şeyle süsleyin, öyle balık ekleyin, akşam et ekleyin. Herkesin, ya ülkemizin şartlarını biliyorum. Bir de herkesin de o kadar her öğününü düzenleyecek imkanı yok. Ama en azından öğünlerinizde şu iki şeker ve yağlı yemeklerden kaçınırsanız, üzerine bir de üşengeçliği bırakıp, hani spor dediğim, abi şeydesiniz, siteniz var, çıkın 2-3 tur böyle tempolu bir yürüyüş yap, kardiyo olur. Atıyorum sitenizin spor salonu varsa kesinlikle yararlanın. McFit'e yazılabilirsiniz. Yani en uyguna büyük ihtimalle bulabileceğiniz spor salonlarından biri. Yıllık üyelik. Eğer azimliyseniz ve başlayacağınıza cidden güveniyorsanız yapın. Ben öyle yapmıştım. Ve yani kesinlikle bunlardan kaçınıp bir de düzenli egzersiz spor yaptıktan sonra etkisini kesin göreceksiniz. Bu benim başlangıç olarak yazdığım eski fotoğraflarım. Burada işte 97 kilo civarındayım. Şu an arkadaşlar bu arada 73 kiloyum. 97-96 civarındaydım. Burada yaz tatilindeydi. Bu yaz bu arada. Yani yaklaşık bir şey 6-7 ay öncesi. Burada bu yaza gitmeden böyle bir ay önce falan 84-85'im ben. Ondan sonra bir anda 10 kilo aldım. Çok hızlı bir kilo alış yaptım. Burada 80 yani 4'te 5'im. Burada da aynı. Şu yaz tatilinde aynı şeydeyim. <laughs> Aynı kilodayım. Yani. <laughs> Aşağı inelim. En önemli şey devamlılık ve istikrar yazdım. Evet. Bence öyle. Bu da benim bir ay öncesine kadar, yani bir ay falan öncesinde bu çektiğim şeyler. Demek istediğim şey şu arkadaşlar. Kafanıza koyarsanız ben kilo vereceğim, ben spor yapacağım, şöyle yapacağım diye gelişmemenizin cidden imkanı yok. Ama ilk önce azimle devam etmeniz lazım. Yemeklerinizi güzelce düzenleyin. Şundan şundan kaçınacağım deyin ve cidden de kaçının. Arkadaşlarınızla bir yere mi çıktınız? Bakın kaç şey. Ben sadece içecek olarak ayran alıyorum. Bakın kola, iced tea, bunlar çok şekerli içecekler. Ve sağlığı, hayır şekeri bırakın. Kilo için değil. Sağlığınıza da cidden zararlı. İlk önce vücudunuzun düzenli ve sağlıklı olmasını sağlarsanız hayat standartınız da yükselir.
Ben kesinlikle bu yolculuğumda 6 ay içinde 24 kilo verdim. Bu dediğim şeyleri yaparak. Ha, çok ayrıntılı bir açıklamalı video olmadı. Eğer çok ayrıntılı, daha açıklamalı, teker teker öğünlerimi, teker teker şeylerimi istiyorsanız, listemi, spor listemi artı öğünlerimi falan da öğrenmek istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bu video eğer 10 like'ı geçerse arkadaşlar çok daha detaylı bir spor videosu gelecek. Bu spor videosunda teker teker bütün beslenmemi ve bir günümün, hatta sporda geçirdiğim, yemekte geçirdiğim bir günümün vlog halinde bile gelebilir isterseniz. Şu an birazcık yüzeysel geçtik çünkü hani anlatacağım kadar argüman şey yok. Çünkü hiçbir zaman böyle bir şey olacağını tahmin etmemişim. Bu kadar hızlı, bu kadar kilo vereceğimi tahmin etmemiştim. O yüzden çok fazla fotoğraf şeyi de çekmedim. Yani dedim ki ya nasıl olsa başlarım, birkaç hafta geçer bırakırım falan diye düşündüm. Ama Allah bırakmadım ve şöyle söyleyeyim, ben hayatta çok hızlı heveslenen bazı şeylere ve onlardan çok hızlı kopan bir insanım. Eğer ben bile bu azimle, istikrarla bunu yaptıysam çok eminim ki çoğu insan, neredeyse yani %90'ınız bunu yapabileceğini şuraya yazıyorum. Ben cidden hepinizden daha az iradesiz bir insanımdır izleyenlerin. Yani kesinlikle deneyin. Ha, bu kadar ki ben 20 kilo vermezsin, 24 kilo vermezsin, 10 kilo verirsin. Arkadaşlar kilo kilodur, sağlık sağlıktır, sağlıklı beslenmeye başlarsınız. O kadar kilo vermenize şey de gerek yok. Her bünye farklı. Bir insan çok hızlı kilo verir. Bir insan kilo alması zordur. Kilo almak da zor bir şey. Zayıf arkadaşlar da çok zor kilo alıyor. Kilolu insanlar da çok zor veriyor. O insandan insana göre değişir. Ya kısaca toparlamak gerekirse, eğer spor ve diyetle hayatınızda yeni başlangıç istiyorsanız ben size kesinlikle yani öneririm spor ve diyete başlamanızı. Umarım bu video birazcık açıklayıcı, birazcık yardımcı olmuştur size. Teker teker her beslenmemi hiçbir zaman planlamadım. Siz de planlamanıza gerek yok. Yok kardeşim 120 gram tavukmuş da 100 gram pilav, işte yok salata ama işte şöyle salata, böyle şey arkadaşlar bu kadar şeye gerek yok ya. Siz düzgün beslendikten sonra, bazı kötü besinlerden kaçındıktan sonra teker teker minim minim o gramı al. Nesiniz siz? Makine misiniz? İnsan vücudu öyle çalışmıyor. Bu kadar komplike gerek yok yani. Az yok et alacağım, işte derisini ayıkla şöyle ama 250 gramda durması lazım. Yo 230 ye, 200 ye. Yani böyle bir tam bir ölçek yok hiçbir şeyde. Siz sadece düzgün beslenmeye çalışın. Yeşillik ağırlıklı beslenin. Proteininizi eksik etmeyin. Düzgünce sporunuzu yapın. Dediğim yiyecek ve içeceklerden de kaçının. Kilo vermemeniz imkansız arkadaşlar. Bana cidden güvenin. Beni dinlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Spor ve diyetle kalın. Görüşürüz.